Evet. Evet değerli arkadaşlar. Yavaş yavaş başlayalım. Yoklamayla başlıyorum. Nuray Çolak, Cihangir Çelikoğlu, Alp Ercan Karakaş, Mehmet Yurt, Recep Mor, Ferdi Kargılı, Nurten Ciğerci, Metehan Hamzaoğlu, Mustafa Özsoy, Cevat Uyanık, Ahmet Sönmez, Mehmet Melekoğlu, Sezgin Sezen, Selçuk Yılmaz, Nevin Karaca, Ali Aykan, Hamdi Öz, Seyfettin Reçber, Zeki Kepecioğlu, Gülsüme Köylü, Hüseyin Aydın, Serap Ekmekçi, Necat Atak, Sinan Savaş, İzzet Serhat Köylü, Nevzat Birgen, Akif Güzel, Sibel Karakaş, Gökhan Tekin, Muhammed Hakan Oral, Mehmet Dingiroğlu. Evet, mazeretli arkadaşların mazeretlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul.
Evet, şu gündem bende yok. Gerçi gerek de yok da.
Meclis Başkanlığı'na 01.07.2022 tarihinde yapılan meclis toplantısında tarafımıza incelenmek üzere tevdi edilen ek ödenek talebi 04.07.2022 tarihinde yapılan komisyon toplantısında incelenmiş olup ekte sunulan şekliyle oy birliğiyle kabul edilerek meclise sunulmuştur arz ederiz. Nurten Ciğerci, Seyfettin Reçber, Necati Atak, Hüseyin Aydın. Ek ödenek. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü. Tanıtma, ağırlama, tören, fuar, organizasyon giderleri 2 milyon. Baskı ve cilt giderleri 400 bin. Dernek, birlik, kurum, kuruluş, sandık ve benzeri 4 milyon 250 bin. Spor malzemeleri alımları 600 bin. Diğer tüketim mal ve malzeme alımları 500 bin. Hizmet binası kiralama giderleri 150 bin. 4109 sayılı kanuna göre muhtaç asker ailesi 100 bin, 8 milyon toplam. Özel Kalem Müdürlüğü, kırtasiye alımları 55 bin, baskı ve cilt giderleri 100 bin, temizlik malzemesi alımları 80 bin, akaryakıt ve yağ alımları 15 bin, yurt içi geçici görev yollukları 10 bin, temsil ağırlama, tören, fuar, organizasyon 750 bin, büro ve iş yeri mal ve malzeme alımları 10 bin, diğer dayanıklı mal ve malzeme alımları 70 bin, diğer bakım ve onarım giderleri 10 bin, toplam 1 milyon 100 bin. <clears throat> Mali Hizmetler Müdürlüğü, kırtasiye alımları 120 bin, baskı ve cilt giderleri 100 bin, temizlik malzemesi alımları 35 bin, komisyon giderleri 500 bin, TL cinsinden diğer iç borç faiz giderleri 4 milyon, 4 milyar. Dernek, birim, kurum, kuruluş, sandık ve benzeri 500 bin. Mahalli idarelere verilen paylar 250 bin. Yedek ödenek 21 milyar 420 milyon. Toplam 26 milyar 925 bin.
26 milyon 925 bin.
26 milyon 925 bin. Park ve Bahçeler Müdürlüğü, bahçe malzemesi alımları ile yapım ve bakım giderleri 4 milyon 500 bin. Diğerleri 3 milyon 500 bin. Kimyevi madde, kauçuk ve plastik ürün alımları 2 milyon, toplam 10 milyon. İtfaiye Müdürlüğü, temizlik malzemesi alımları 20 bin, akaryakıt ve yağ alımları 5 bin, giyecek alımları 70 bin, yangından koruma mal ve hizmet alımları 50 bin, diğer dayanıklı mal ve malzeme alımları 10 bin, diğer bakım ve onarım giderleri 10 bin, toplam 165 bin.
Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü, diğer hizmetleri alımları 1 milyon, taşıt kiralama giderleri 2 milyon, kırtasiye alımları 50 bin, temizlik malzemesi alımları 50 bin, yakacak alımları 750 bin, yolcu taşıma giderleri 50 bin, yol yapım giderleri 1 milyon 100 bin, toplam 5 milyon. 5 milyar. 5 milyon. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü, kırtasiye alımları 20 bin, temizlik malzemesi alımları 50 bin, akaryakıt ve yağ alımları 25 bin, yiyecek alımları 150 bin, laboratuvar malzemesi ve kimyevi malzeme alımları 50 bin, yurt içi geçici görev yollukları 10 bin, geçici ücretleri 5 bin, diğer tarifeye bağlı ödemeler 50 bin, iş makinesi kiralama giderleri 140 bin, bilgisayar yazılım alımları ve yapımları 220 bin, içme suyu tesisi yapım giderleri 5 milyon, kanalizasyon tesisi yapım giderleri 16 milyon 680 bin, diğerleri 100 bin, toplam 22 milyon 500 bin. Destek Hizmetleri Müdürlüğü, akaryakıt ve yağ alımları 28 milyon, avandanlık ve yedek parça alımları 3 milyon, taşıt bakım ve onarım giderleri 1 milyon, iş makinesi onarım giderleri 1 milyon, metal ürün alımları 2 milyon 500 bin, toplam 35 milyon 500 bin. Temizlik İşleri Müdürlüğü, temizlik malzemesi alımları 200 bin, avandanlık ve yedek parça alımları 5 bin, yurt içi geçici görev yollukları 10 bin, müteahhitlik hizmetleri giderleri 6 milyon 785 bin, toplam 7 milyon. Bilgi İşlem Müdürlüğü, bilgisayar yazılımları ve yapımları 1 milyon, büro ve iş yeri mal ve malzeme alımları 2 milyon, toplam 3 milyon. Zabıta Müdürlüğü, yiyecek alımları 30 bin, diğer tüketim mal ve malzeme alımları 50 milyon, toplam 80 bin. Yazı İşleri Müdürlüğü, posta ve telgraf giderleri 30 bin, toplam 30 bin. Hal Müdürlüğü, diğer hizmet binası bakım ve onarım giderleri 130 bin, kırtasiye alımları 10 bin, temizlik malzemesi alımları 10 bin, toplam 150 bin. Veteriner İşleri Müdürlüğü, temizlik malzemesi alımları 30 bin, yem alımları 57 bin, yiyecek alımları 28 bin, tıbbi malzeme ve ilaç alımları 80 bin, zirai malzeme ve ilaç alımları 80 bin, diğer tüketim mal ve hizmet alımları 15 bin, büro ve işyeri mal ve malzeme alımları 10 bin, toplam 300 bin.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü. Temel maaşlar 6 milyon 875 bin, zamlar ve tazminatlar 3 milyon 180 bin, sosyal haklar 285 bin, 657 sayılı kanunun 4B sözleşmeli personel ücretleri 2 milyon 400 bin, sürekli işçilerin ücretleri 3 milyon 160 bin, sürekli işçilerin ihbar ve kıdem tazminatı 1 milyon, <clears throat> 1 milyon, sürekli işçilerin ödül ve ikramiyeleri 125 bin, aday çırak stajyer öğrencilerin ücretleri 85 bin, belediye başkanına yapılan ödemeler 70 bin, belediye meclis üyelerine yapılan ödemeler 205 bin, sosyal güvenlik prim ödemeleri 850 bin, sağlık primi ödemeleri 665 bin, sosyal güvenlik prim ödemeleri 327 bin, sosyal güvenlik prim ödemeleri 1 milyon 120 bin, müteahhitlik hizmetleri, temizlik hizmetleri ihaleleri dahil 30 milyon 563 bin, iş sağlığı ve güvenlik hizmet <clears throat> alım gideri 90 bin, toplam 51 milyon. Fen İşleri Müdürlüğü. <clears throat> Diğerleri 27 milyon, diğer giderler 7 milyon 500 bin, elektrik alımları 12 milyon 500 bin, yakacak alımları 2 milyon 500 bin, elektrik tesisat giderleri 1 milyon 500 bin, toplam 51 milyon. <clears throat> Gelir ek ödenek 4 milyon, gelir ek ödenek, bina vergisi 4 milyon, arsa vergisi 1 milyon, su hizmetlerine ilişkin gelirler 3 milyon, atık su hizmetleri 3 milyon, mevduat faizleri 6 milyon, merkezi idare vergi gelirlerinden alınan paylar 49 milyon 750 bin, diğer çeşitli taşınmaz satış giderleri 155 milyon, toplam 221 milyon 750 bin. Gider ek ödenek toplamı 221 milyon 750 bin, gelir ek ödenek toplamı 221 milyon 750 bin TL.
Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler.
Başkanım, oylamadan önce bir şey söyleyebilir miyim?
Oylayalım, öyle söylersiniz. Kabul etmeyenler. İki ret.
Şimdi başkanım, ülkemizde yaşanan yüksek enflasyondan dolayı ek bütçeye ihtiyaç duyulmasını biz normal karşılıyoruz. Fakat bizim burada itiraz ettiğimiz konu, şu anda bizim şehrimizin çok hayati önem arz eden problemleri var. Bunlardan birisi içme suyu ve altyapı sorunu. Biz dolayısıyla bu ciddi de bir rakam var ek ödenek olarak 221 milyon gibi arsa satışlarından elde edilen para da var. Biz bu paranın altyapı ve içme suyu, belki bir kısmı da kültür müdürlüğünde kullanılabilir.
Bu müdürlükler tarafından kullanılmasını, en azından problemlerin büyük çoğunluğunun ortadan kaldırılmasını öneriyoruz.
Teşekkür ediyorum. Şimdi yalnız diğerleri taş yesinler birimler. Yani kültürde kullanalım, altyapıda kullanalım, diğerlerine bir şey olmasın. Ayrı artık söyleyeceğini söylediniz, ben söyleyeyim artık. Şimdi sadece Ilgaz'daki ishal hattında olan problemden dolayı ortaya çıkan rakam 11 kilometresi için 45 milyon TL. Orası 40 kilometrelik bir hat. Şehrin tamamında da 380 kilometrelik ayrı bir hat var. Dolayısıyla arsa satışıyla vesaireyle bunun devlet gücü olmadan belediye imkanlarıyla yapılması gibi bir şey söz konusu değil. Kaldı ki hem ek bütçenin oluşmasına razı olacaksınız hem de red oyu kullanacaksınız. Bu defaten oluyor. Tabii ki fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Fakat 3 aşağı 5 yukarı bu işin maliyeti istiyorsanız çıkartayım. Altyapıyla ilgili bu konuda en çok dile getiren benim İPA 3'e hazırladığımız proje var. Ederi 15 milyon euro. Şu anki imkanlarla 400 milyon TL'ye bu işin altından kalkamazsınız. Kaldı ki atık su arıtmada da benzeri oldu. Bizim yaptığımız dönem ile bitti, teslim edildi. Şu an yapmaya kalksanız en az rakam 400 milyon TL. Yani birazcık realiteye göre hareket etmemiz lazım. Dolayısıyla içme suyu ile ilgili ve altyapı ile ilgili söylediğiniz şeylerin hiçbirisi belediye imkanlarıyla altından kalkılacak olan şeyler değil. Yine de öneriniz için teşekkür ediyorum. Evet, diğer maddeye geçebiliriz.
Başkanlık makamına Milli Emlak Müdürlüğü'nün 07.06.2022 tarih ve sayılı yazısı. İlimiz Merkez Mehmet Akif Ersoy Mahallesi 2578 ada 4 parselin park alanında kalan kısmının pazar alanına dönüştürülmesine yönelik hazırlanan imar plan değişikliği Belediye Meclisi'nin 11.05.2022 tarih 42 Taksim 42 kararları sayılı kararlarıyla onaylanarak 21.05.2022 19.06.2022 tarihler arasında 30 gün süreyle askıya çıkarılmıştır. Askı süresi içerisinde Milli Emlak Müdürlüğü tarafından ilgi yazıyla mülkiyeti hazineye ait Merkez İlçe Mehmet Akif Ersoy Mahallesi 2578 ada 4 parselin pazar alanı olarak ayrılmasında idaremizce sakınca olmayacağı, ancak meclis kararındaki pazar kurulacak günler haricinde bu alanların otopark gibi farklı faaliyetler içinde kullanılabileceği şeklindeki alınan kararla Taşınmazın ticari faaliyetine konu olarak kullanılabileceğinden meclis kararlarının bu yönde değiştirilmesinin gerektiği yazımızın ilgili meclis kararlarına itiraz olarak değerlendirilmesi istenmiştir. İtirazın 1 Taksim 5000 ölçekli nazım imar planı değişikliği ve 1 Taksim 1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği düzeyinde meclisçe görüşülerek karara bağlanmasını emirlerinize arz ederim.
Söz konusu plan yapılan yer Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde Tosun yolu üzerinde Kantar Towers'ın arkasına düşen celepçilerin yapmış olduğu binaların ise yan tarafında olan 2578 adet 4 parseli kapsamaktadır. Buranın yaklaşık 5310 metrekaresi park alanından pazar alanına dönüştürülmesine yönelik imar planları Mayıs ayı meclis oturumunda görüşülüp onaylanmıştı. Askı süresi içerisinde Milli Emlak Müdürlüğü'nce itiraz edildiğinden dolayı tekrardan gündeme taşınmıştır.
Komisyon Recep Mor, Ferdi Kargılı, Akif Güzel ve İzzet Serhat Köylü'nün iştirakiyle gündem maddelerini görüşmek üzere 05.07.2022 saat 17'de toplandı. İlimiz Merkez Mehmet Akif Ersoy Mahallesi 2578 ada 4 parselin park alanında kalan kısmının pazar alanına dönüştürülmesine yönelik alınan Belediye Meclisi'nin 11.05.2022 tarih 45-42 sayılı kararlarına yapılan itiraz komisyonumuzca incelenmiştir. Anılan meclis kararlarında özetle söz konusu taşınmazın mevcut imar planlarında trafo alanı olarak ayrılan kısmı korunarak parkta kalan kısmının tesis yüksekliği azami 9,5 metreyi aşmamak kaydıyla pazar alanına dönüştürülmesine, ayrıca pazar kurulan günler haricinde bu alanların otopark gibi farklı faaliyetler içinde kullanılabileceğine karar verilmiştir. Milli Emlak Müdürlüğü'nce meclis kararlarında geçen pazar kurulacak günler haricinde bu alanların otopark gibi farklı faaliyetler içinde kullanılabileceği şeklindeki ifadenin taşınmazın ticari faaliyete konu olarak kullanabileceği için meclis kararlarının bu yönde değiştirilmesi istenmiştir. Söz konusu planların yapılmasının amacı mahalle sakinlerinin ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir pazar yerinin oluşturulması olduğundan ihtilafa düşülebilecek ifadelerin çıkarılmasının uygun olacağı değerlendirilmiştir. Bu doğrultuda itiraz kabul edilerek taşınmaz üzerinde pazar kurulacak günler haricinde bu alanların otopark gibi farklı faaliyetler içinde kullanılabileceği şeklindeki ifadenin çıkartılmasına 1/5000 ölçekli nazım imar planı değişikliği ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği düzeyinde oy birliğiyle karar verilmiştir. Arz ederim.
Evet, oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler iki ret karşılığında oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Evet. Bir de arkadaşlar meclis üyelerimiz Sibel Karakaş ve Hakan Oral'ın Turizm Kültür ve Sanat Komisyonu adı altında İhtisas Komisyonu kurulması ve Turizm Bürosu açılması ile ilgili geçen hafta verdikleri bir yazılı önerge var. Şimdi turizm büromuz zaten var meydanda. Bu Turizm Kültür ve Sanat Komisyonu kurulması yönünde de zaten geçtiğimiz 2 ay önceki zannediyorum mecliste gündeme gelmişti. Kastamonu Valiliği tarafından Kastamonu Turizm Altyapı Hizmet Birliği kuruldu. Bu birliğin zaten kurulma amacı da ilimizin turizm unsurlarının tek elden yürütülmesi ve profesyonel olarak zamanın şartlarına uygun şekilde tanıtılması. Bunun için de hemen hemen bütün belediyelerin belli bir iştirakı söz konusu. Zannediyorum yanlış hatırlamıyorsam o rakamı bindeki gibi bir bütçelerinden kaynak aktaracaklardı. Tek elden yürüsün diye. Mayıs ayı toplantısında oy birliğiyle alınan bir karar var zaten burada da. Ve biz de bu birliğe katılım sağladık. Dolayısıyla önergede istenen talepler hem olan bir büro hem de bu Kültür ve Sanat Komisyonu kurulmasının valilik bünyesinde yapılması var. Onun için kurulmasına gerek yok ama ben yine de önergeyi oyluyorum. Açılması ile ilgili bu önergenin kabul yönünde oy kullananlar 3, reddedenler oy çokluğuyla reddedilmiştir. Teşekkür ediyorum. Şeyde geçen meclis toplantısında gündeme getirmiştim suyla ilgili yaşadığımız problemleri. Bu arada ufak tefek yine şeylerimiz oldu, patlaklarımız oldu. Onlarla ilgili de çalışma yaparak o problemleri de ortadan kaldırdık. Artık şehrin şu an itibariyle suyla ilgili öyle anlamlı bir problemi kalmadı. Belki sadece tazikle ilgili ufak tefek problemler yaşanabilir. İnşallah en kısa sürede de zaten taleplerimizi hem Sayın İçişleri Bakanımız söyledi hem de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız tarafından konu biliniyor. İşte ilk etapta Çevre Şehircilik Bakanlığımız tarafından 3 milyonu hibe ve 5 milyonu kredi olmak üzere bir bütçe aktarıldı. Ve yola başladıktan sonra da devamı gelecekti. Ama ilimizin afet kapsamına alınmasından sonra özellikle İçişleri Bakanımızın hem ishal hattının geçici olarak kullanımı hem de kalıcı yapımı ile ilgili Rakamlarla ilgili taleplerinizi bize ulaştırın AFAD üzerinden dendi. Ve o taleplerimizi de ilettik. İnşallah en kısa sürede onlardan da netice alırız. Her unsurlarıyla devletin gücünü hem Bozkurt'ta hem de Kastamonu'da hissettik. Emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah beterinden korusun, saklasın diyorum. Ama tabii bizim bundan sonramız için mutlaka bilimin ışığında yeni normallere göre mutlak ama mutlak bunu da arkadaşlarımla paylaştım. En kısa sürede bununla ilgili bilim insanlarını Kastamonu'ya davet ederek şehrimizde mutlaka hem bilgi kirliliği açısından hem de bu yeni normallerin detayları açısından şehrimizde yaşayan herkesin bilgilenmeye de ihtiyacı var. Biz de çok detaylarını bilmiyoruz. İnşallah sempozyumlarla, panellerle en kısa zamanda bununla ilgili de bir çalışma yapacağız. Çünkü görünen o ki bir yılda olmadan ikinci defa yaşanan bu sel felaketinden sonra anlaşılan o ki bize çok garip gelen çoğu şey artık normal gelmeye başladı. Çünkü yeni normallerde artık bu tarz seldi, benzeri şeylerdi çok sık herhalde rastlayacağımız durumlar olacak artık. Onun için kendimizi mutlaka bunu hazırlamamız lazım ve bununla ilgili tedbirleri almamız lazım. Tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle çalışanlarımızı tekraren ifade ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Bu kadar kısa sürede şehrin problemini çözdükleri için. Ne zamana yapalım?
Ağustos ayı tatil ayı. Eylül ayında biri ikisi, biri Perşembe, ikisi Cuma günü.
Evet, Eylül ayında Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yapalım.
Perşembe.
Evet.
1 Eylül Perşembe.
Hayırlara vesile olsun diye.
Şu an itibariyle verilemeyen bir yer kalmadı değil mi?
Hayır, kalmadı.
Peki, çok.
Ya zaten ikinci günden itibaren üst katlara çok su çıkmamıştı.
Biz de çalışanlara çok teşekkür ederiz.
Ledakent, Emirgan Konakları, Şehri Şahane ve Budamış'ın bir bölümü susuzdu. Çünkü tersine türbülans oralara kadar çıkmıyordu. Boratlı ile beraber şimdi her tarafa su ulaşır oldu. Tabi burada tekrar değerli hemşerilerimi bir konuda mutlak bilgilendirmem gerekecek. Suyu ne kadar iyi kullanırsak bir üstteki komşunuza da o kadar faydamız olur.
O kadar.
Çünkü problem çözüldü artık. Kapkacak dolduracağız diye suları doldurmaya yönelirsek eğer tazikten dolayı üstteki komşumuza su çıkmayabilir. Su hepimizin ihtiyacı. Onun için idareli kullanmakta büyük fayda var. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.